İnsan yan yana gelince çok iyi.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz gençler? Ya şimdi öncelikle şu gördüğüm olayları anlatayım ya. Hani önceden çok kumar videosu çekiyordum. Anlatıyordum bir şeyler. Şimdi çok uyuşturucu gördüğüm için ki bugün de benim büyük ihtimal denetimlikte patladı.
Fıstığı parçalı ve
Denetimliğe de gidemedim. Uyumuşum, 2 günden beri uyuyorum.
Ustalık eserlerini tadından
İlk idrarı verecektim şimdi.
Kadayıf ve fındık parçalı.
Veremedik, daha gidemedik. Son günde patladı. Bakalım ne çıkacak. İnşallah kötü bir şey olmaz. Patlarsa 2 seneden başlıyor demişlerdi. Ki bu 5. veya 6. dosya olması lazım.
Moda ikonu, organizatör.
Kötü oldu ya. Cezaevine girebiliriz yakında.
Her anımı paylaştığım arkadaşlarım. Peki sen kiminle Coca-Cola'nı paylaşacaksın?
Sıkıntı büyük.
Yeni Nissan Qashqai ile sürüşte bir seviye.
Zaten hep ne bileyim. Herkes kumar oynuyor abi. Hani eskisi gibi değil ki. Yine bundan 2 sene önce falan bu kadar. Hani ben çevremde görmüyordum. Ya tamam hani sağda solda görüyorduk da şimdi abi herkes yani aklınıza gelemeyecek herkes kumar oynuyor. Hani bu nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bunun sonu veya sonucu nasıl olur ki? Bir de şöyle bir şey var, artık o kadar yaygınlaştı ki artık banka hesaplarına da devlet el atmaya başladı. Zaten sitelere bir şey olmuyor hep kiralık hesap olduğu için. Benim geçen bir arkadaş cezaevine girdi öyle. Bir tane kız oldu. Kiralamış öyle. Kız cezaevine girdi. 3 ay yattı çıktı. Vallahi bilmiyorum, sıkıntı büyük ya. Bu kumar. Kumarı zaten hep şey metamfetamin içen insanlar çok oynuyor. Yani insanı kitliyor yani bir nevi. Bilmiyorum ya. Ben artık şey yapmak istiyorum. Zaten evde tek yaşıyorum. Kocaman ev bize kaldı. Aileyi de dağıttık ya bu kafayla. Şeytan diyor git diyor. Nasıl köyde ev var. Peder orada. Her şey var orada zaten. Baba tek dinle kafam rahat tertemiz diyor da. Şu dosyanın patlaması kötü oldu, bilmiyorum ne olacak. Hayırlısı. Video çekeyim de.
Ütopya Karamel ve
<laughs> Kızın biri var bak mesaj attı şimdi yine. Kıza diyorum ki ya kız sigara parası bile yok diyor. Gerçi bende de para yok da. Hani hiçbir şey yapamıyorum diyor. Parasal hani babası da yeni vefat etti kızı. Babası da yeni vefat etti. E zaten hiçbir şekilde ailenle de anlaşamıyorsun. Kıza diyorum git eskort ol amına koyayım. Yani <laughs> zenginlik içinde fakirlik yaşıyor. Yani kız da güzel bir kız. Git abi ne gerek var ki? Vallahi kız olsam öyle yapardım yani. Eskortluk yapardım abi. Zaten yanacağız bir şekilde. En azından hayatımı güzel yaşardım. Ben olsam öyle yaparım.
Ah ah. Ne olacak ki günde iki kere başka biriyle yat amına koyayım. 10 bin lira. Adam ayda alıyor 20 bin lira maaş. Bilmiyorum arkadaşlar, video çekerim, az bir işim var. Şu mesajları bir halledeyim de. Sanki şey, benimki de escort telefonundan ibaret gibi zaten. Yazanın haddi hesabı yok. Neyse gençler, görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz. Gençlik.